Bak o aradaki farkı nasıl anlarsın biliyor musun?
Aradaki...
Ver bakayım bantı. Bak şimdi aradaki farkı ben sana göstereceğim.
Ha yok ya, oyun oynamayalım ya.
Ne olacak ya? Farkı görelim. Su getir su. Yok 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 Halil. O far yeni.
Zımpara kaç? Sıfır mı?
Yok. beş yüz.
O da meslek sırrı diyorsun ya.
Meslek sırrı.
<laughs> Tamam. Bunu paylaşacağım ha ona göre. Merak eden arkadaş var.
Herkes kendi yapmaya çalışır o zaman.
Tamam paylaşın da ondan sonra biz ot mu yiyeceğiz usta? <laughs>
İyi de ben biliyor olmama rağmen, ben YouTube'da İngilizcesi versiyonlarını izledim bunu. Biliyor olmama rağmen şey, e, Abdi abiye getirdim. Ne uğraşacağım? Fazla zımparalarım, e, arada matlık olur bilmem ne.
Ya diş macunuyla diş macunuyla parlatıyorlar.
Abi zımpara seksen.
Gibi oldu.
Matlaşıyor zaten.
E, bu üzerindeki şeyden dolayı değil mi?
Zımparanın çiziklerinden değil.
Artı zımpara çıkan parçalardan dolayı. Yan taraf şey mi oluyor? Zımparalanmamış taraf.
Evet.
Evet, eski taraf daha parlak çıktı. <laughs>
İşte sakın evde denemeyin.
Yok yok.
Şöyle gel yandan bak, anlayacaksın hangi taraf parlak olduğunu.
Yok yok, ben şaka yapıyorum. Şu an orası kirli ya. Suyla sağlam temizlemek lazım.
Buna cila geçeceğiz.
Hı hı, evet. Belki kamera kavramıyordur ama yani çizgi belli oluyor çoktan.
Çizgi belli, evet.
Ama hiçbir zaman
Bir de zaten senin farın çok da yıpranmış bir far değil.
nasıl? Yıpranmış. Ha yok, bazıları kör gibi ya oluyor. Görüyorum yani, bu olayı duyduktan sonra ben şey yaptım. Sadece uzaktan baktığın zaman sanki göz kırpmış gibi oluyor. Tamam, birisi böyle yan bakıyormuş gibi gözüküyor.
Halil. İyi yaşa.